Bugün otuz Temmuz Çarşamba, sizler için özenle hazırladığımız, piyasalara günaydın dediğimiz günlük programımız dokuz elli dokuza hoş geldiniz. Bu programımız Colendi Menkul Değerler Araştırma Biriminin günlük bülteni temel alınarak hazırlandı.
Evet, onu belirtmekte fayda var.
Kesinlikle. Ve altını çizelim, burada duyacağınız bilgi ve yorumlar yatırım tavsiyesi niteliği taşımıyor, her zamanki gibi.
Aynen öyle.
Peki piyasalarla başlayalım istersen.
Evet.
Dün Borsa İstanbul pek iyi bir gün geçirmedi galiba.
Maalesef bist yüz endeksi dün yüzde sıfır virgül elli ikilik bir düşüşle kapandı.
Ve bu e, üst üste üçüncü gün düşüş oluyor değil mi?
Evet, aynen öyle. Üçüncü gün işlem hacmi de biraz düştü sanki.
Evet, seksen beş milyar liraya gerilemiş görünüyor. Piyasada bir bekleme havası mı var acaba, ne dersin?
Kesinlikle öyle görünüyor. Yani bu hafta yurt içinde gündem biraz daha sakin, gözler daha çok açıklanan bilançolarda. Ama asıl küresel tarafta, yani Amerika'da bu akşamki F E D faiz kararı bekleniyor. Cuma da önemli istihdam raporu var.
Anladım. Teknik olarak bir yorumun var mı dünkü düşüşe dair?
Şöyle, endeks teknik olarak bir ara direnç bölgesi diyebileceğimiz seviyeye yakın yerden döndü. Buradan gelen kar satışları etkili oldu diyebiliriz. Hacmin düşmesi de e, yatırımcıların biraz kenarda beklediğini gösteriyor aslında.
Peki bugün Borsa İstanbul nasıl başlar sence? Yatay mı olur?
Yani dünkü kapanış ve bu küresel bekleyişi düşününce evet, güne yatay bir başlangıç yapmamız oldukça muhtemel görünüyor.
Peki, takvime bakalım o zaman. Bugün hangi veriler önemli? Özellikle F E D öncesi dikkat etmemiz gereken bir şey var mı?
Var tabii. Öğlen on ikide Avrupa Merkez Bankası'ndan gayri safi yurt içi hasıla verisi gelecek. Yıllık beklenti yüzde bir virgül iki büyüme.
Tamam.
Öğleden sonra ise gözler Amerika'da olacak. Saat on beş on beşte A D P tarım dışı istihdam var. Temmuz ayı için beklenti seksen iki bin. Bu cumadaki resmi veri öncesi bir öncü gösterge.
Evet, önemli.
Hemen ardından on beş otuzda Amerika'nın ikinci çeyrek gayri safi yurt içi hasıla büyüme verisi açıklanacak. Orada da beklenti çeyreklik yüzde iki virgül dört.
Akşam saatleri daha da kritik o zaman.
Aynen öyle. on yedi otuzda Amerika Enerji Bilgi İdaresi'nin ham petrol stokları var. Ama asıl odak dediğin gibi akşam yirmi bir sıfır sıfırdaki Amerikan Merkez Bankası'nın faiz kararı.
Beklenti ne yönde faiz için?
Beklenti faizin yüzde dört buçuk seviyesinde sabit tutulması yönünde. Yani faiz kararının kendisinden çok.
Sonrasındaki mesajlar?
Evet, yirmi bir otuzdaki Federal Açık Piyasa Komitesi basın açıklamasında verilecek ileriye dönük sinyaller, Powell'ın konuşması çok daha önemli olacak piyasalar için.
Anlaşıldı.
Biraz da şirket haberlerine bakalım mı? Neler var gündemde?
Var birkaç önemli gelişme. Mesela Borlease Otomotiv bir yıl içinde yedi buçuk milyar T L'ye kadar borçlanma aracı ihracı için S P K'ya başvurmuş.
Hı hı, finansman için.
Evet, D A P gayrimenkul tarafında Sarıyer'deki kentsel dönüşüm projesiyle ilgili D A P Yapı ile bir ön sözleşme imzalanmış. Yeni kurulacak bir şirketin devri ve birleşmesi söz konusu.
Başka neler var?
Gedik Yatırım kira sertifikası ihracı için bir milyon T L sermayeli G-Var Varlık Kiralama diye yeni şirket kurma kararı almış.
İlginç.
Kocaer Çelik, Manisa Celal Bayar Üniversitesi Teknokent'te yeni bir şube açıyor. Amaç yapay zeka ve ileri teknoloji yetkinliğini artırmak.
Güzel bir adım.
Ve oldukça büyük bir haber de Koç Holding'den geldi. Göcek'teki iki marina ve bağlı otellerinin devri için Yıldız Holding ve Sağlam İnşaat ile yüz altmış milyon dolarlık bir sözleşme imzalamışlar. Bağlı ortaklık tek art üzerinden yapılıyor bu işlem.
Oo, bu önemli bir satış gerçekten. Koç grubu için ciddi bir portföy düzenlemesi anlaşılan.
Kesinlikle öyle yorumlanabilir, evet.
Peki biraz da küresel piyasalar ve diğer başlıklara dönelim. Amerika vadeli piyasaları nasıl şu an?
Dün satıcılıydı sanırım.
Evet, dün satıcılıydı ama bugün F E D kararı öncesi biraz daha ılımlı bir yükseliş var vadeli tarafta.
Bu arada bakırla ilgili bir gelişme vardı, değil mi?
Hı hı, bakır ithalatına getirilen yüzde ellilik gümrük tarifesi Cuma günü yürürlüğe giriyor. Onu da not edelim.
Asya piyasaları ne yaptı?
Asya'da karışık bir görünüm vardı. Güney Kore yüzde birin üzerinde artıda kapattı ama mesela Hindistan piyasası daha nötrdü.
Dün Amerika borsaları düşüşle kapattı dedik. Trump'tan da bir yorum gelmişti galiba.
Evet, F E D öncesi satıcılı bir seanstı. Trump da Hindistan'a yüzde yirmi yüzde yirmi beş arası bir gümrük tarifesi gelebileceğini söylemiş. Bu tür açıklamalar da tabii piyasayı etkiliyor. Peki Amerika'dan gelen son makro verilere bakalım mı? İstihdam piyasası ve tüketici güveni ne durumda?
Dün JOLTS açık iş pozisyonu verisi geldi Haziran ayı için. Beklenti yedi virgül yedi yüz on iki milyondu ama yedi virgül dört yüz yetmiş üç milyon açıklandı. Yani beklentinin altında.
Biraz soğuma işareti mi bu?
Olabilir, evet. Ama diğer yandan Conference Board Tüketici Güven Endeksi Temmuz'da beklentiyi aştı. doksan beş virgül iki beklenirken doksan yedi virgül iki geldi.
Yani karışık sinyaller var, tüketici güveni iyi ama iş piyasasında hafif bir yavaşlama olabilir.
Aynen öyle. Bu da Fed'in işini biraz daha zorlaştırıyor tabii. Bir de Amerika'da perakende satışlar Temmuz'un üçüncü haftasında geçen yıla göre yüzde dört virgül dokuz artmış, tüketim tarafı hala güçlü diyebiliriz.
Çin-Amerika ticaret gerilimi ne durumda? Oradan bir haber var mı?
Çin'in uluslararası ticaret temsilcisi Li Chengang'dan bir açıklama geldi. Amerika ile mevcut tarife ateşkesini uzatma ve ticari iletişimi sürdürme konusunda anlaştıklarını söylemiş. Bu olumlu bir gelişme sayılır.
Güzel.
Yurt içinden ve Avrupa'dan başka kısa notlar var mı?
Var birkaç tane. Mesela vergi müfettişleri yılın ilk yarısında iki yüz yirmi iki buçuk milyar liralık bir matrah farkı bulmuşlar. İspanya ekonomisi ikinci çeyrekte yüzde sıfır virgül yedi ile beklentiden iyi büyümüş.
Avrupa'da durumlar karışık ama galiba.
Evet, mesela Deutsche Bank, Avrupa Merkez Bankası'nın daha fazla faiz indirimi yapacağı tahmini geri çekmiş. Bu da enflasyon endişelerinin sürdüğünü gösteriyor olabilir.
Anladım. Borsa İstanbul'la ilgili bir düzenleme de vardı sanırım.
Evet, gayrimenkul sertifikalarında fiyat marjı, yani günlük fiyat değişimi aralığı yüzde ondan yüzde beşe düşürüldü. Bir de Rekabet Kurulu hızlı tüketim malları sektöründeki bazı şirketlere soruşturma başlatmış.
Anlaşılan gündem oldukça yoğun, özellikle akşamki F E D kararı ve açıklamaları haftanın kalanına yön verecek gibi duruyor.
Kesinlikle. Faiz kararından çok, dediğimiz gibi Powell'ın konuşmasındaki ton, enflasyon ve büyüme projeksiyonları, gelecek adımlara dair ipuçları. Piyasalar bunlara odaklanacaktır.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağlıklı ve bol kazançlı bir gün geçirmenizi dileriz. Yarın aynı saatte yeniden piyasaların nabzını tutmak üzere görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Bakalım piyasalar Fed'in mesajlarını bugün nasıl fiyatlayacak? İzlemesi ilginç olacak. Hoşça kalın.